Seninle iyi arasında büyük bir fark var. Benimle senin aranda kocaman bir fark var. Kötüyle benim aramda irice bir fark var. İyi ile kötü arasında duran fark var. Seninle iyi arasında büyük bir fark var. Benimle senin aranda kocaman bir fark var. Kötüyle benim aramda irice bir fark
Musti bin dokuz yüz.
var. İyi ile kötü arasında duran. Maymunlar cehennemindeyim, hiç kimse duymamış. Sordum hiç kimse görmemiş ve hiç kimse konuşmamış. Korkular dolup taşınca komşular da kalmamış.
Ay!
Yalancı şahitler çoğalmış.
Hasan Can Kaymaz, ne yapıyorsunuz? Arkadaşlar, selamun aleyküm. Evet, tımarhaneye hoş geldiniz. <laughs> Oğlum nasıl bir nasıl bir ortam burası ya? He arkadaşlar? <laughs> Nasıl bir tarikatız lan biz? <laughs> Oğlum hiç mi özel hayatımız yok bizim? Nasıl psikolojik sorunlarımız var bizim? Biz nasıl insanlarız lan? Niye lan niye? He niye? <laughs> Ozan Özpamuk. Allah kahretsin. Bugün maç var mı? Bugün maç yok değil mi? O gün bugün evet. O gün bugün arkadaşlar Türkiye rekorunu kırmayacağım inşallah. Yine mi o gün bugün? Ne yapıyorsunuz? Maç var mı bugün? Şerefli, namuslu adamlar, aslan kardeşlerim. Maç var mı? Var mı bugün maç? Ben deliyim. <laughs> Onu nasıl Optiley? Tek kale maçı sormuyorum. Yani Şampiyonlar Ligi maçı var mı diyorum. Nasılsınız arkadaşlar? Seviye yenmiş evet, lanet olsun ki. Seviye yenmiş. Tor elli sekiz hoş geldin. otuz beş level'ım var, tamam abi sensin. Karılar ekleyin Tor elli sekizi. Davut Samet.
Yok değil mi maç? Yok mu? Gol de mi yok? Nasıl olmuş gömlek? Gömlek nasıl arkadaşlar? Buradaki göğüs kıllarını sizce bırakayım mı alayım mı? Marul hoş geldin hayatım. Sümüt ve sır. Marul kardeşim özledik seni. İnşallah en güzel haberlerle, en güzel e, sevinçlerle aramıza inşallah en kısa zamanda geri dönersin sevgilim. Davut Samet teşekkür ederim. Canım karım benim. Özledim seni. Evet arkadaşlar hazırsanız başlıyorum. Daha önce girmediğim karlara girmeye çalışacağım. Çünkü hep aynısı olduğu zaman bir yerden sonra insan tad alamıyor. Maraz sıfır bir. <laughs> O gün bugün değil yazar mısınız benim için herkes lütfen. O gün bugün değil yazsın herkes lütfen. Olur mu? O gün bugün değil. Evet başlıyorum. Balıkları salalım. Balıkları salın! Yine yedideyim Allah kahretsin. Abdülhey! Hey ki hey. Hayat verenin kulusun. Başında kalayım lan belki.
Selam.
Aleyküm selam. Size de selam. Maşallah tenis roketi gibi olmuşsun.
Nasıl yani? O ne demek?
Oh. Ebru'cum nasılsın?
İyiyim, sen nasılsın?
İyiyim. Burada mı senin elektrik mühendisi?
Hayır.
Erken geleyim dedim bir kere. Belki yoktur ben basarım diye. O gelmeden hızlı hızlı. <laughs> Çikolon'dan hoş geldin. Yok mu? Şu şeyi düzelt. Artık çok ağlıyorsun. Sesin patlıyor, onu düzelt. Amatör.
Ya onu, onu düzeltemiyorum onu. Bilmiyorum nasıl olacak.
Ben gelip düzeltirdim de mesafe uzak. Onu yapman lazım.
Karar verdim. Çarşamba günü İstanbul'a yolcuyum.
Yemin et.
Evet.
Yemin et. İnanmam. Anam avradım olsun ki de. Kendi sesimi duyuyorum polis telsizi gibi ya.
Yemin ederim.
Şu hale bak ya.
Ya sen
Ebru Sultan İstanbul'a geliyor çarşamba tamam. Şuraya bak. Düzeltsene oğlum şunu.
nasıl düzelteceğim bilmiyorum.
Gelecek misin kesin çarşamba?
Evet.
Haberleşiyoruz o zaman.
Tamam.
Söz mü? Hasan Can Kaymaz. Yemin et. <laughs> Ay canım benim. Seni var ya. <laughs> Ne oldu elektrik mühendisi? Ne oldu? üç bin voltaj vereceğim.
Nerede ya?
üç bin voltaj. bin beş yüz verine, bin beş yüz verine. <laughs> Ee, Ebru'cum video çekeceğiz. Bana güvenebilirsin. Asla burada yanlış anlaşılacak bir durum yok. Beraber video çekeceğiz. Zaten çok sevilen bir yayıncısın artık sen de. Ben sana anlatacağım. TikTok'ta işte ses nasıl yapılır, ışık nasıl yapılır. Ee, her şeyi ben sana göstereceğim. Tamam mı?
Tamam.
Tamam mı?
Olur.
Olur mu? Kalacak yerin var mı? Kalacak yerin.
Ayarlayacağım ben.
He?
Ben ayarlayacağım.
Ne? Hayır ben lütfen bak bir saniye.
Lütfen, lütfen.
Maraz sıfır bir abi çok teşekkür ederim. üç katı. Kalacak yerin yok, ayarlamaya mı çalışıyorsun?
Ayarlayacağım ben.
Lütfen. Bunu duymamış olayım.
Değil mi?
Başımla beraber. Sakın. Lagos altmış bir.
Ya açamıyor muyuz ya? Aşkolar.
Aa Ebru. İstanbul'a gelip de kalacak yer sorunu mu yaşıyorsun? Böyle bir şey duymamış olayım. Elektrik mühendisi abim seni yaşatamamış. Aptal aptal.
Bu şarkı ne? Bu ne şarkı?
Arkadaşlar gol yazmayın. Bu gol değil, bu başka bir şey bu. Kupa finali gibi bir şey bu. Bu şampiyonluk turu bu. Gol eksik kalır.
Deniz! Deniz geldi.
Ne?
Deniz geldi.
Hayır hayır gelmez o. Hayır sakın. Deniz.
Sana yapmadım.
Deniz çık. Deniz. Lan kokusunu mu aldın lan?
Hoş geldin Deniz.
Deniz Almanya'da değil mi?
Evet, o bir süper kahraman.
E sen ne?
O bir süper kahraman.
Evet belli. Kaç K atıyor? <laughs> Bu süper kahramanın özelliği ne? üç yüz K atıyor. <laughs>
En zor anımda yanımda.
Chico London! O da bir süper kahraman.
Gülcan.
Chico London o da bir süper kahraman. Çıkarmadan en az beş atıyor. Chico London! Vallahi ben de bu karıya hediye atarım ama. Gerçekten hediye atarım abi. Çok zorluyor ya. Chico London çok teşekkür ederim abi. Chico London! Oso John Koymaz. Ebru pusu atma bak. dokuz tane benim var. Lütfen. Ne olur pusu atma bak. Instagram'ınız gören yemin ederim hediye atar. Bir şey demiyorum ama. Maraz abi teşekkür ederim. Ne olur hediye şey atma.
Zaten zaten ismimi çıkarmışsın yüz on diye. Ne olduğunu da anlamadım.
Ne? yüz on diye mi?
Evet.
Kim çıkarmış ismini?
Ne? Sen.
Hayır iftira atma bana. Ben buradan itfaiyenin numarasını verdim yüz on diye. Ben çıkarmadım.
yüz on ne diyorum?
İtfaiyenin numarası.
İtfaiye diyorlar.
İtfaiye, evet Fatih İtfaiyesi. yüz on.
Deniz! Teşekkür ederim.
Deniz dur! Deniz! Bak İstanbul'a geliyor dedim sana, İstanbul'a.
Oh. Deniz hayır. Deniz!
Geliyoruz dost kavgana, tüm dertlerini de koy çantana. Sağ sol boş tantana, hepimizin gözleri de kapkara.
Hadi son saniye.
Abi dokuz binimi vermeyin ne olursunuz.
Hüzünde geçmez manzara, kışlar kasım oldu yazlara.
Hayır hayır.
Bozlak çaldır sazlara, resmi agalar tüm cazlara. Yaylan yoluna doğru, yoluna doğru. Köpek balıklarıyla yüzüyor, sen de yılana doğru. Çoğumuz da dönüyoruz yuvamıza, hem de sabaha doğru. Kaldırıma başını koyan herkes, buz adam olur. Buz adam olur. Bu da mı olur?
Ne çıkar bu kavga bizi de yormuş.
Allah kahretsin. Arkadaşlar herkes denize gireyim yazsın. Denize ayağımı sokayım çıkayım yazsın. Bildiğimiz denize. Hayır, denizde yüzmek, denize dolaşmak anlamında. Bu nedir ya? Almanya'nın neresi bu adam ya, her yere yetişiyor. Almanya'dan vuruyor, buradan zıplıyorum.
Süper kahraman dedim. Hemen bak.
Gel ikinci P K'mıza geçelim.
Geçelim.
Deniz büyük ihtimal doksan iki doğumlusun. Yavaş yavaş çözüyorum seni. Soyadın K ile mi başlıyor? Deniz K, Şahin K gibi. Enteresan bir isim. <laughs> Deniz K doksan iki.
Son.
Denizin soğuk sularından gelen anlamında mı yani? Neyse seni tespit edeceğim Deniz. Bu hiç normal değil.
Tony.
kırk level olmuşsun. Bak buraya geliyorsun bak. Deniz kırk level olmuşsun. kırk level. Bu nedir ya? Bu nedir? Bu nedir?
kırk. Ve bütün levellerini bende kırk oldu.
Evet. Aman ne büyük olay.
Evet.
Allah'ın cezası Deniz. yüz on Deniz.
<laughs>
yüz on Deniz lan. yüz on Deniz yazın arkadaşlar.
Tony.
yüz on Deniz yazın. Şuraya bak.
Teşekkür.
dokuz benimi aldı. Ben de senin o üç binini alacağım. Tamam mı şimdi?
Hayır.
Arkadaşlar sizden tek bir şey istiyorum.
Alamazsan.
Bakın. Bekle. Bekle. Beni buna sen mecbur bıraktın şu anda. Ulan cezası.
Alamazsan ne olur?
Ne?
Alamazsan ne olur?
Alamazsan ne dersen diyeceğim. Söz yayında.
Hasan. Teşekkür ederim.
Bir de Hasan çıktı. Hasan dur. İkinize birden savaşamam. Dur. Arkadaşlar buyurun. Beni buna o zorladı. Beni buna o zorladı. Onur Sermik ailesi tıklayın.
Gelini, gelini, anca gelini.
Arnavut Ramo aslan dayım.
Sarmadan ölmem o ince belini. Sarmadan ölmem o ince belini.
Gelini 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 gelini.
Deniz atayım mı karşıya? Atayım mı?
Çekin
Atayım mı karşıya? İki kat daha, iki kat daha, iki kat daha.
sarmadan
O ince belini.
Ya şu P K'da şu müzikte arkadaki adamların oynayışı çok sinir bozucu oluyor. Siz görmüyorsunuz, ben görüyorum ya. İki kişi devamlı şöyle yapıyor arkada laptopta. Arkadaşlar iki katı.
Gelini, Antep gelini, sarmadan ölmem o ince belini, sarmadan ölmem o ince belini.
Lan ne yapıyorsun? Yapma sen.
Gelini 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 gelini, Antep gelini,
Eno, Eno.
sarmadan ölmem
Abi iki katını açarlarsa beni karıları yaparlar, karıları. Ne olursunuz. İki katını açarsa var ya o Deniz, yemin ediyorum bak. Mahveder beni Hamit abi. Açın abi iki katını. Abi son beş.
o ince belini.
Blade, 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 Blade. <laughs> Buyurun, buyurun. İki katı. Yani karı yemin ediyorum bak arkadaşlar, önce rakı içtiği yerde beş yüz K aldı. Şimdi mikrofonu bozuk bir milyon K alıyor ya. Vallahi psikolojim bozuluyor ya. Erkan abi neredesin Erkan abi? Erkan abi neredesin abi? Neredesin abi? Arabalı V I P escort oldum burada. Neredesiniz abi siz? Neredesiniz abi? Daha ne olsun istiyorsunuz? Ne olsun istiyorsunuz abi? Erkan abi, Erkan Bey.
Geldim işte dostum, yüzün gülsün be, yaralarım ağır, varsın olsun be, halimizi bir tek Allah bilsin be.
Arkadaşlar tıklasanıza lan. Ya keşke memem olsaydı benim de, keşke. Şu P K'larda bir, yani bir beş dakika memem olsaydı keşke.
Ben varım yanında, yalnız değilsin.
Geliyoruz dost kavgana, tüm dertlerini de koy çantana. Sağ sol boş tantana, hepimizin gözleri de kapkara. Hüzünde değişmez manzara, kışlar hasım oldu yazları. Bozlak çaldır sazları, rest çeker agalar tüm cazlara. Yaylan yoluna doğru, yoluna doğru. Köpek balıklarıyla yüzüyoruz, sen de yılana doğru. Çoğumuz da dönüyoruz yuvamıza, hem de sabaha doğru. Kaldırıma başını koyan herkes buz adam olur. Buz adam olur.
Bu da mor.
Ne çıkar bu kavga bizi de yormuş. Sırtımızda hançer yarası varmış. Gözlerim kararmış, saçım ağarmış. Ben varım yanında, yalnız değil.
Tebrik ediyorum Ebru.
Teşekkür ediyorum.
Sizi tebrik ediyorum. Çok güzel bir takımsınız. O gün bugün değil arkadaşlar, evet. Kahretsin. Konuştuğumdan da bir şey anlamıyorum. Kendi sesim geliyor bana geri. Baksanıza. Nasıl itfaiye edemeyeyim?
Bir dakika. Şimdi geliyor mu? Şimdi.
Ha, bir, e, bir, iki, üç, dört, mana mini mana geliyor. Mana mini mana mini mana mini mana mini ananas sor Abdülhey, ananas sor Abdülhey geliyor bak.
Yine mi?
Geliyor.
Üzüldüm. Telefonumda bir problem var.
Bir, bir P K'da atabilir miyiz arkadaşlarım burada istiyorlar da.
Tamam.
Sen bir tane yazlık almayı düşünüyordun. Onu al bari tam olsun. Bu P K'dan sonra.
Yazlık mı?
<laughs> Yayından sonra girersin diyorum sahibinden nokta com'a. Yazlık da olur. iki artı bir, bir artı bir Antalya tarafı.
Hani? Yok.
Arkadaşlar. Arkadaşlar çok konuşmaya gerek yok. Görüyorsunuz yirmi bin kişiyiz. Eski günlerdeki gibi iyi kötü çirkindik. Yani halimi görüyorsunuz değil mi? Halimi görüyorsunuz. Ne yaparsam yapayım yenemiyorum. Tıklasanız on dokuz çarpı iki otomatikman buralar otuzda kırktan başlıyor arkadaşlar. Bakın. Bakın yaptığım matematiğe göre bedava oluyor bu. Hasan Can. Hasan Can. Hasan Can. dokuz binimi aldı. dokuz binimi aldı. Bakın görüyorsunuz. Nasıl aldığını görüyorsunuz. Bakın. Görüyorsunuz. dokuz binimi aldı. Resmen bana beni bile yoldan çıkarıyor. Ben bile yukarıya daha az bakıyorum. Gözüm ona kayıyor arkadaşlar. Görüyorsunuz. Yukarıyı takip edemiyorum ona bakmaktan. Bir de İstanbul'a geleceğim diyor çarşamba. Çok da üzerine gidemiyorum. Ne olacağı belli olmaz diye. M T S abi teşekkür ederim. M T S Prime. Filtreyi basmış suratına gerçi. Filtreyi basmış suratına da surata bakan yok. Arkadaşlar hükümdar abi sağ olun. Ne olur tıklayın. Ne olur tıklayın. Basmışsın tabii. Hülya Avşar'ın gençliği gibi olmuşsun. Basmışsın filtreyi.
Hiç de bir kere. Benim gayet güzel bir cildim var.
Ne? Aç lan filtreyi. Aç.
Filtre yok ki açayım.
Ne yok?
V I P.
Yalan konuşma.
Filtre yok ki.
Yalan konuşma. Dolandırıcı bürodan izleyen varsa alırlar seni yemin ederim.
Görürsün.
Doğru konuş.
Görürsün. Görürsün. Ne kadar bebeksi olduğumu görürsün.
Abi. İnşallah. O ayrı bir şey. İnşallah. Ama yani filtre olduğuna ben yemin, emin, eminim filtre olduğuna.
Suratıma diyorum. Sen?
Arkadaşlar. Onur Sermik ailesi. Yalvarıyorum size tıklayın bak. Para istemiyorum. Hediye istemiyorum. Tıklayın diyorum lan. Tıklayın diyorum oğlum. Tıklayın. Bir tane adam bizi yeniyor ki P K'da. Tıklasanıza lan. on dokuz bin kişiyiz. Niye tıklamıyorsunuz lan?
Abi beş tane balık ve tıklamayla bizde ya. Rok abi. Rok abi geçen gün bir tane karıya TikTok gibi attın. Gel şu iki katını aç ne olursun. Forloş oldum forloş. Leğen oldum yemin ederim leğen oldum. Mahalle tur bindiriyor bana resmen. Esnafın oyuncağı oldum abi. Yemin ederim kara gün dostu oldum bak, kara gün dostu.
A ella le gusta el
Armağan Oruç.
Black!
Geceleri yavru kurtlar değil, avcı kurtlar gezer.
<laughs> Lan son on saniye lan. Güneş gidiyor lan güneş. Son beş. Adam tekte sokup açıyor bak. Hiçbir şey yok. Görüyorsunuz değil mi son anda? Biz burada yırtına yırtına açıyoruz. Adam tekte sokup açıyor. Arkadaşlar iki katı neyiniz varsa. Neyiniz varsa elektrik mühendisi Almanya'da yaşıyor. Deniz K doksan iki kendi evinde görüşüyor. Deniz'inki çok büyük yazmayın. Ne olursunuz. Ne olursunuz lan.
A ella le gusta.
Aslandan kurban olmaz.
M S S. <laughs> Davut Samet.
Hepiniz gelin, hepiniz. Hepiniz gelin, hepiniz. Hepsi bana düşman olmuş, hepsi. Hepiniz gelin. Kim lan bu yerden bitme karı?
Cüneyt abi, El Patron abi sağ olun. Onur Sermik ailesi tıklasanıza. Tıklasanıza kardeşim. Niye tıklamıyorsunuz? Uğraşıyorum, uğraşıyorum, uğraşıyorum. Yani bir yıl boyunca karıya ben bakıyorum. Giyimini alıyorum, yemeğini alıyorum, gece kulübüne götürüyorum. En son Deniz gelip yapıştırıyor gibi oluyor. Ne olursunuz lan? Ne olursunuz şuna yetişin ya. Yetişin şuna ya. Vallahi psikolojim bozuldu ya. Ne açsam olmuyor. Ne denizmiş lan bu? Ne denizmiş bu ya? Allah aşkına ne olursunuz arkadaşlar ya. Ya kaç kişiyiz oğlum? yirmi bin altı yüz kişiyiz lan. yirmi bin altı yüz kişiyiz ya. Aynı anda tıklayalım, işi bitirelim. Ne olursunuz bak lütfen. Rica ediyorum arkadaşlar lütfen. Onur Sermik ailesi buyurun. Buyurun. Allah'ın cezası kar Rus spiker gibi oturuyor orada, benim psikolojimi bozdu sessiz sessiz ya. Tıklayın şuna ne olursunuz.
Ya niye olmuyor? Niye yapamıyorum? Niye? Niye yapamıyorum? Niye yapamıyorum? Daha otuz iki yaşındayım. Niye yapamıyorum ya? Oğlum niye olmuyor? Niye tıklamıyorsunuz? Niye böyle oluyor ya? Hayır neden böyle oluyor? Deniz çıkmış diyorlar bir de çıkar tabii, bana giriyor şimdi çünkü. Oradan çıkıyor bana giriyor, izliyor, izleyip ne yapıyorsa. Niye yenemiyoruz oğlum? Neden yenemiyoruz? Neden tıklamıyorsunuz lan? Ne?
Deniz gidiyor. Deniz gidiyor. Bu sefer yenersiniz.
Deniz gidiyor beş dakika beş saniye sonra geri geliyor. Oğlum numarasını numarasını bulun, telefon açın, bir şey yapın ya. Deniz'in telefonunu bulun ya.
Allah. Ama klasik yani. Hız görevinde live atıyor biliyorsunuz.
Yok klasik yani. Rahatlığa bak. Biz TikTok'la gireceğiz, götümüze sokuyoruz neredeyse sandalyeyi. Rahatlığa bak. Fırat elli üç abi görüyor musun?
<laughs> Tamam gitti vallahi, bu sefer yenersiniz. yüz elli milyon.
Sen İstanbul'a gel, yemin ederim var ya. En az beş tane TikTok live atacağım sana. En az. Hız görevine de gerek yok.
Sinirlendirdik arkadaşlar.
Yunus abi teşekkür ederim. yüz on Ebru yazın arkadaşlar her yere. yüz on Ebru diye hesap açın. yüz on Ebru tamam mı?
Ya bak.
İtfaiye numarası. yüz on Ebru diye hesap açın.
Tony.
Hediye atın. Top atın oraya. Tamam mı? yüz on Ebru. Filtre Ebru.
Ayıp ya.
Filtre Ebru. Rakıya gidip hesabı denize kilitleyen Ebru diye hesap açın.
Atmaz büyük kılıç. Hani? Ya ne isteyeceğim?
Lütfen. Şuraya bak.
Büyük kılıç hoş geldin.
Büyük kılıç hoş geldin. Ay aman da aman aman da aman büyük kılıç. Gel bir de sen sok. Büyük kılıç gel. Bir de sen sok. Oh! Hanımlar. Oh!
Onur. Ne kadar ayıp ya.
Ne kadar ayıp. Hala büyük kılıç hoş geldin hoş gittin.
Ne demek?
Ne bekliyorsun lan? Kaçsın şu an? Bir değil misin?
Evet.
Bir değil misin şu anda? Bak cezası. Kes bombam devrildi. Allah'ın cezası karı. Allah'ın cezası karı. Uyuz oldum, tutuldum ya. Yemin ederim tutuldum ya.
Bırak.
Vallahi tutuldum ya. Yemin ederim Fırat elli üç dursana.
Yayını beğenin arkadaşlar.
Oğlum ne diyorsun sen? <laughs> Beğenseler ne olacak yayına da? He? E, orada mı Deniz şu anda? Deniz orada mı?
Deniz gitmiş. Herhalde öyle.
Arkadaşlar sizden rica ediyorum, bakın çok mücadele ediyoruz burada. Çok soğukkanlı bir şekilde rahat rahat. Öğlen kuşağında televizyon izlerken <laughs> anasını satayım dolma soyan karılar gibi yeniyor beni. Ne olursunuz. Lütfen bana yardımcı olun lütfen.
Açamadı iki katını. Bir şey yazmış. Sanki biz açtık iki katını. <laughs> Oğlum ben bizim açmamızdan geçtim. Önemli olan onun açamaması artık. Hiç olmazsa tecavüzden kurtulalım diye. Fırat elli üç. Yemin ediyorum size helal olsun. üç K hediye var sadece. Fırat elli üç Allah razı olsun. Hepsi tıklama. Helal olsun lan size. Aslan kardeşlerim. Şerefli, namuslu adamlar. Sağ olun. Hepsi tıklama. Hepsi. Bitireceğim şimdi. Bitireceğim bu sefer. Hayır öyle bir noktaya getirin ki arkadaşlar. Atamasın bir şey. Bir şey atsa da kurtarmasın. Sinan. <laughs>
Kimse
Koro. Bak yalandan üzülüyor bak. Bir de yalandan böyle bekliyormuş gibi yapıyor P K'da. Üzülüyor sahte sahte. beş yüz kay bastı. beş yüz kay bastı üzülüyor bir de orada. Çilekli lollipop teşekkür ederim. Bak bir de böyle duruyor bak.
bizden
Ya çok üzülüyorum ya. Ebru Deniz geri mi geldi? Tamam gelmemiş. Evet arkadaşlar gelmemiş. Niye öyle diyorsunuz oğlum? Gelmemiş Deniz. Gelmemiş. Deniz'in telefon numarasını bulun yayın. Almanya'da bir yerde. Lütfen. Numarasını bulun yayın. Bir şey yazdı. Sivaslı, ben de Sivas'tayım. Tamam işte bu. <laughs> Oğlum tıklayın lan tıklayın.
Ne güzel TikTok be.
Kendime beğeni atıyorum ben de, ne olur ne olmaz. Ya lütfen otuz yedi level şuraya giriyorsun Max Kere Müzik Şikino. Buraya giriyorsun. Halimi görüyorsun bari balık sal. Balık sal.
Armağan Oruç. Olur, olur, yeriz, yeriz. Kimse bizden.
Hayır, gülüşümü yaptım. Gülüşümü bile herif kursağımda bıraktı. Gördünüz mü? Yaptım, böyle oldum. Gördünüz değil mi? Evet, Deniz bana dört attı. Ben de Ebru'ya... Puh!
<laughs> Ben ne yaptım ya? Ne yapalım?
Ceza karı. Allah'ın